Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yine daha önce yaptığım modelin kol ve yaka kesimini değerli takipçimiz istemişti. Kendisi için yapacağım. Evet. Şöyle Alize ipimi kullandım. Modelim de bu şekilde. Modelimi şöyle netleştireyim bir videomu. Evet. Model bu şekilde olacak. Çok beğenilen bir modeldi bu. Bakın hem kolay hem de güzel, şık duran bir model sevgili hanımlar. Şimdi buradan kol ve yaka kesimini yapacağız. Önce kol kesimini buradan kol kesimi yapacağım. Bu tarafta da yaka kesimini yapacağız sevgili hanımlar. Şimdi hemen şöyle ipimi kenara aldım ve şimdi kol kesimine başlıyorum. Evet, şimdi hemen elime alıyorum ve buradan kol kesimini yapacağım. Şöyle 3 tane zincirimi çekip ve önce şöyle bir zincir içine attım ve trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle tekrar trabzanın tepesine batıyorum. Bakın buradan. Ve hemen şöyle yuvanın içine önce bir tane atıyorum. Trabzanın tepesine. Bakın burada V'lerimiz var. Bir tane içine, bir tane de trabzanın tepesine. Hemen yanındaki trabzanın tepesine ve yuvanın içine. Burası kol. Koltuk altı kesimi yapıyorum. Hemen buradaki yuvaya da bir tane. Ve şimdi buradaki trabzanlar, bakın şuradaki trabzanların tepesine tek tek şöyle trabzan yapacağım. Evet, tek tek trabzan yapıyorum. Hemen son trabzanı da yapıyorum. Evet. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Bakın burada koltuk altımızı kestik. Burada artık bir yapabileceğimiz bir işlem yok. Şimdi modele model yapacağım. Bakın bir trabzan, şöyle bir zincir, tekrar bir trabzan. İpimi doladım. Hemen V'in içine giriyorum. Artık modelimi yapıyorum. Koltuk yaka kısmına kadar modelimi devam ettireceğim. Evet, bakın tekrar yuvanın içine girdim. Bir zincir, aynı yere bir trabzan yapıyorum. Şimdi burada 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi doladım. Bakın burada bir zincir çekmişim. Hemen içine giriyorum. Bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aynı yere tekrar bir trabzan yapıyorum. Ve şu alt kısmını yapacağım. Hemen şöyle sanki net değil, o yüzden Tekrar 1 2 3 zincirimi çektim. Direkt şöyle ama buradaki V'nin içine batıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Hemen ikinci V'nin içine girdim. Bir zincir, tekrar aynı yere. Hemen üçüncü V'nin içine giriyorum. Evet. Şimdi burada 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tekrar burada bir V yapıyorum. 3 zincirimi çektim. Aynı yere tekrar 3 zincirimi çekeceğim. Buradaki bakın modelimi buraya kadar devam ettireceğim. Hemen modelimi bu şekilde devam ettirip geliyorum. Evet. Bakın buradan modelimi tamamladım. Sıra sonuna geldim. Şimdi buradaki dediğim gibi yaka kısmını şimdi başlayacağız. Buradan kesime başlayacağız. Buraya hiç karışmadan şöyle bakın yuvanın içine bir, hemen diğer V'nin içine bir ve bir zincir, tekrar bir trabzan. Hemen üçüncü V'nin içine de bir trabzan, bir zincir ve bu şekilde. Şimdi burada hiç zincir çekmeden V'nin içine giriyorum. 1 2 3 ve 4. Burada diğer dördünü yapmayacağım. İpimi doluyorum direkt. Burada kesim işlemim olduğu için yarım model yapıyorum. Bakın burada 4 bu tarafta, 4 bu tarafta. Ben sadece 4 yaptım. Hemen modelimi tekrar devam ediyorum. V'nin içine girdim. Bir zincir, tekrar V'nin içine giriyorum. Bir trabzan, bir zincir ve tekrar bir trabzan. Bakın burası model zaten bundan sonra aynı şekilde. Bakın modelin burada bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve hemen V'nin içine 1 2 3 4. Şimdi 4 tane trabzan tamamladım. Burada hemen bir zincir çekiyorum ve tekrar aynı yuvanın içine 4 tane trabzan tamamlıyorum. Benim modelim 2 sıradan oluşan bir model. Model bu şekilde bir V yapıyoruz. Bakın burada şöyle bir model bir sıra bu şekilde, bir sırada şöyle 4 tane trabzanımı tamamladım ve bir zincir çektim. Tekrar 4 trabzan, bir zincir ve hemen buradaki modelimi bu şekilde hemen sıra sonuna tamamlayıp geliyorum.
Evet, bu şekilde bakın buradaki modelimi şöyle koltuk altı kısmına getirdim. Şimdi bakın burada kesimimizi yapmıştık. Şimdi koltuk altı kısmına geldim. Bakın buradaki V'lerimi yapıyorum. İçini hemen bir trabzan, bir zincir ve tekrar bir trabzan ve hemen diğer yere bir zincir ve tekrar bir trabzan. Şimdi bakın burada kesimimizi yaptığımız için burada devam etmiyorum. Bakın dönüyorum. 1, 2, 3 zincirimi çekip döndüm. Dördüncü zincire tamamlıyorum. Bakın burada kesim işlemimizi yaptıktan sonra dönüyoruz. Hemen ilk bakın V'nin içine girdim. İlkine zaten zincirle beraber iki tane oluyor. Hemen diğerine girdim. Bir trabzan, bir zincir ve hemen tekrar bakın V yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Burada bir zincirimizi çekmiştik. Bakın burada hemen bir trabzan, 3 zincir, tekrar bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim ve şimdi modelimizi artık şöyle size detayı anlatayım. Şimdi modelimi burada tamam, burada koltuk altı kısmını yaptık. Burada modelimi ilerleyeceğim. Modelimi devam edeceğim. Ta ki burada yaka kısmına kadar, buraya kadar modelimi tamamlayıp buraya geldikten sonra tekrar beraber olacağız. Evet. Evet, şimdi bakın yaka kısmına geldim tekrar. Burada V yapacaktım. İki tane bir trabzan, sonra 3 zincir ve tekrar bir trabzan yapacaktım. Ama sadece bir zincir çekiyorum. Bakın ortaya bir trabzan, burada da bir zincir ve direkt V'nin içine giriyorum. Evet. Aynı şekilde bakın buradaki V'lerimi de tamamladım. Bakın burada kesim işlemimizi başlıyoruz. Başladık. Şimdi ikinci sıramı da yaptım ve şimdi ilk gülümü burada kapatacağım. Bakın tekrar modelimi şu V'leri devam ettiriyorum.
Ama buraya şöyle ipim. Evet. Tekrar bir trabzan. Bakın bir zincir, tekrar bir şey. Şimdi burada ipimi doluyorum. Hiçbir yere atlamadan. Sadece bakın buradaki V'nin içine atıyorum ve bu ilk gülümü burada kapatmış oluyorum. Kesimimizi, bu gülümüzü kestik. Şimdi bunun tamamını da yapacağız. Şimdi modelimi model yapıyorum. Evet. Şimdi bir zincirimi çekiyorum ve tekrar bakın modelimin ikinci sırasına geldim. 1 2 3 4. Bir zincir çektim ve tekrar 1 2 3 ve 4. Bir zincir çekiyorum ve yine içine giriyorum ve hemen şöyle koltuk altı kısmına kadar bu şekilde tamamlayacağım. Hemen burada tekrar beraber olacağız. Evet, şimdi tekrar koltuk altı kısmına geldik. Bakın buradaki modelimi bu şekilde tamamladım. Hemen bakın tekrar burada 3 tane V'miz var. Bir trabzan ve bir zincir, tekrar bir trabzan. İkinci V'nin içine giriyorum. Bir trabzan, bir zincir ve tekrar bir trabzan. Son V'nin içine de aynı şekilde girdim ve 1, 2, 3, 4. Dediğim gibi koltuk altı kısmı artık kesim işlemimizi yapmıyoruz. Modele model gideceğim. Burada hiç kesim veya fazlalık diye bir şey yapmıyoruz. Sadece modele model gidiyorum. Ama buradaki bakın V'lerin içine de modelimi yapıyorum ve devam ediyorum. Evet. Şimdi tekrar modelimin ikinci sırasına geldim ve 3 zincirimi çekiyorum ve hemen bir trabzan, 2, 3 zincirimi çektim. Tekrar bir trabzan, tekrar 3 zincir ve tekrar V'nin içine giriyorum. Şimdi modelim bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyor. Şimdi buraya kadar modelimi bu şekilde tamamlayacağım. Hemen yaka kısmında tekrar beraber olacağız. Evet. Şimdi modelimi bu şekilde tamamladım. Şimdi yaka kısmına geldim. Ve hemen bakın modeli buraya kadar iki tane model yapıyorum.
Bu şekilde. Şimdi buraya da bir trabzan yapacağım. Evet, sadece bir trabzan yapıp hemen direkt diğer, pardon, burada trabzan yapmıyorum. Sadece bakın burada burayı da artık bir yavaş yavaş şöyle birer birer kapatacağız. Hemen direkt bakın burayı boş bıraktım ve direkt yaka kısmındaki V'nin içine girdim. Hemen buraya V yaptım. İkinci V'yi yapıyorum. Ve son. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekip hemen dönüyorum. Şimdi artık her sırada burada kapatacağım. Şimdi dönüyorum. Bakın buradaki kenardaki V'lerimi, modelimi yapıyorum. Evet. Şimdi buradaki kenardaki V'lerimi yaptım. Şimdi buradan ipimi alıyorum. Bakın tekrar bir V bırakıp hemen ikinci V'nin içine giriyorum. Ve burada sadece bir V kalmış oluyor. Bakın. Burada yavaş yavaş modelimiz de tamamlanıyor. Bakın. Şöyle size yakından göstereyim. Bakın. Buradan başladık. Bakın bu iki modeli de şimdi dönüşte tekrar bu modeli de kapatıp modelimizi artık yaka kısmında sadece iki sıra kalmış. Evet. Kesim işlemlerimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi bakın burada bir tane V kalmıştı. Bak 3 tane V ile başladık. Bir V bıraktık. Hemen bir zincirimi çekiyorum ve buradaki V'nin içine girdim. 1, 2, 3, 4. Bir zincir, tekrar 1, 2, 3 ve 4. Bir zincir, hemen kenardaki V'leri yapıyorum. Evet. Şimdi hemen koltuk altı kısmına kadar bu şekilde modelimi ilerleteceğim. Hemen ilerledikten sonra tekrar beraber olacağız. Evet, modelimi tamamladım. Tekrar koltuk altı kısmına geldim. Aynı şekilde modelimi ilerletiyorum. Hemen buradaki V'lerimi de yapıyorum.
Evet. 4 zincirimi çekip dönüyorum. Bakın modelimi bu şekilde buradan size detaylı göstereyim. Bakın buradan kesim işlemimizi yaptırdık. Burada 1, 2, 3 ve bir tane kalmış. Şimdi dönüşte burayı da kapatıyorum. Evet. Hemen bu şekilde kenardaki V'leri de yapıyorum. Evet, 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tekrar bir zincir çekmiştim. İçine giriyorum. Ve bu şekilde modelimi bakın V yaparak hemen buradaki V'leri de yapıyorum. Bakın şöyle bunları da tamamlayıp burada tekrar beraber olacağız. Evet, bakın buradaki V'yi de yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3. Bakın buradan şöyle modelimi ilerlettim. Ve burada bakın 3 zincirimi çekiyorum ve burayı da kapatıp hemen bu şekilde modeli tamamlayacağım hanımlar. Evet. Artık bu sıradan sonra zaten kesim işlemimi yapmayacağım. Hemen şimdi ikinci sırada size onu da göstereyim. Evet. Şimdi burada artık iki gülümüzü kestik ve kesim işlemimizi yapmayacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum ve hemen buradaki V'nin içine giriyorum. Evet, buradaki V'leri tamamladım. Şimdi bakın. Şimdi artık modeli düz yapacağım. Buraya sadece bir zincir ve direkt V'nin içine giriyorum. 1, 2, 3, 4. Bir zincir. Tekrar aynı yere. 1, 2, 3, 4. Bir zincir. Hemen V'nin içine giriyorum. Ve tekrar bir zincir, ikinci trabzanımı yapıyorum ve bu şekilde. Şimdi şöyle kesim işlemimizi artık tamamlamış oluyoruz hanımlar. Evet, burada bakın burada şöyle kesimimizi tamamladık. Bir ikinci gülümüzü tamamladık. Burada da koltuk altı kesimimizi yaptık. Hemen bu taraftan da size göstereyim. Bakın. Koltuk altı kesimimizi yaptık. Buradan da bakın bu şekilde şöyle bir iki gülümüzü yavaş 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 burada kesimini bakın şöyle üçgen şeklini aldı. Bakın bu şekilde yavaş yavaş meyil aldı ve kesim işlemimizi burada tamamlıyoruz. Şimdi artık ben birkaç sıra modeli de bu şekilde yapayım. Tam belirgin hale getirip tekrar beraber olacağız.
Evet, bu şekilde bakın birkaç sıra yapıp ilerlettim. Bakın şöyle yakın kısmımız burada çok güzel. Şöyle ilerlettik. Evet, bu da koltuk altı kısmı bu şekilde. Hemen şöyle de göstereyim. Evet. Bakın şöyle buraya kadar kesimimizi yaptık. Ve koltuk altını da bu şekilde ilerlettim hanımlar, sevgili dostlar. Bugünkü anlatımı umarım siz de beğenip ve benimle beraber yaparsınız. Bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.